Ben şu an milyonerliğe doğru Allah'ın izniyle gidiyorum ve herkes merak ediyor. Facebook'tan soruyorlar. Enes Bey sırrın ne? Tek kelime yazacağım. Sırrım şu, o da milyoner olacak. Bu kadar basit mi sizce? Ama tek bir sır olmasa da 7 tane sır yaptım kendimce, 7 madde yaptım. Ve bu maddeleri uygulayarak, sadece bu maddeleri uygulayarak ve bunları da ben üretmedim, bana gökten gelmedi. Dünyadaki milyoner olmuş insanları inceleyerek, neler yaptıklarını takip ederek sadece onları kopyaladım. Sizin de yapmanız gereken aslında sadece bu. Peki bu 7 madde nedir? Büyük hayaller kuracaksınız arkadaşlar. Babam bana çocukken diyordu, büyük insanlardan küçük şey istenmez. O zaman Allah'ınızdan, dünyadaki yani en büyük, en yüce varlık Hazreti Allah'tan küçük şeyler için dua etme oğlum derdi bana. Büyük şeyler için dua et, büyük şeyler iste. O yüzden siz de hayal kuruyorsanız büyük şeyleri hayal edeceksiniz arkadaşlar. Birinci sır bu. Büyük hayalleri olmayan insanlar hiçbir zaman ama hiçbir zaman başarılı olamaz. Bugün bu sahneye çıkan insanların hepsi başarılı insanlar. Toplantıdan sonra fotoğraf çekilirken hepsine sorabilirsiniz. Hepsi aynı şeye sahip. Büyük hayaller kurmak öğrenilebilir bir yetenek mi? Evet, basit bir şey, çok zor değil. Ama ikincisi de çok önemli. 7 sır var dedim ya. Kurulan bu büyük hayalleri arkadaşlar hedef haline getirmemiz gerekiyor. İkinci sır bu. Nasıl yani hedef haline getirmemiz gerekiyor? Soruyorum bazen ekibimdeki insanlara, hayalin ne? Ev sahibi olmak, araba sahibi olmak. Nasıl bir ev? Güzel bir ev. Ulan güzel de nasıl güzel? Nesi güzel? Kaç katlı? Bahçesi var mı? Havuz var mı? Kaç odalı? Rengi ne renk? Kaç tane bahçe olacak? Ağaç olacak bahçede? Düşünüyor musun? Detay veriyor musun? Bilinçaltı detayı bilir arkadaşlar. Ve bilinçaltıyla bilinç, Randy Gage de söylemişti, savaş verdiği zaman bilinçaltı kazanır ve vücut bilinçaltının istediği şeyleri yapar. O yüzden hayallerinizi detaylandıracaksınız. Madde 2. Araba mı istiyorsun? Güzel bir araba değil. Markası ne? Modeli ne? Rengi ne? Bilmeniz gerekiyor.
Üçüncü sır arkadaşlar, bu da çok önemli. Ne zaman alacaksın evi? Ne zaman alacaksın arabayı? Detaylandır. Yaz kağıda. Şunu almak istiyorum şu zaman. Bunu hayal ediyorum, şunu hedef haline getirdim ve bu zamanda halledeceğim. Eğer zamanını yazmazsanız tamamen yazmış olduğunuz şey boşa gider. Dördüncüsü arkadaşlar. Bu yazmış olduğunuz şeyler için, hedefler için neler yapmanız gerekiyor? Bir kağıda madde madde yazacaksınız. Çok basit. Şu an birçoğunuz bunu yazmıyorsunuz. Arada bazı kartallar görüyorum, yazıyorlar bunları. Telefonlarına not ediyor kağıdı kalemi olmayan. Dördüncü madde. Hayallerinizi, hedeflerinizi o zamana göre ayarladınız ya, diyelim bir sene sonra şunu alacağım. Bir araba olabilir, ev olabilir ya da başka bir şey. Neler yapmam gerekiyor? Madde madde yazacaksın. Sunum yapmam gerekiyor, eğitim yapmam gerekiyor, 10 tane kitap okumam gerekiyor, 2 seminer yapmam gerekiyor. Ne bileyim, kişisel gelişim kurslarına katılmam gerekiyor. Yurt dışı organizasyonu için İngilizce kursuna gitmem gerekiyor. Yazacaksınız arkadaşlar. Ama bununla da yetmiyor. 5. sır devreye giriyor. 5. sır ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yazmış olduğun, yapman gereken şeylerin hangisini önce yapacaksın acil, hangisine biraz daha zaman ayırabilirsin? Bu da çok önemli. Stephen Covey diye bir adam var. Dünyadaki etkili insanların 7 alışkanlığı kitabıyla dünyayı değiştiren bir insan. Bizim takımımızın ismi Proaktif Team de oradan gelir. Birinci madde proaktif oldur çünkü. O maddelerden bir tanesi de önceliklerini belirle. Senin için hangisi acil? Bir sene sonra istediğin hedefe ulaşman için yapmış olduğun maddeler, şunu şunu yapmam gerekiyor. Hangisini önce yapacaksın? Bunu bil ve bir an önce başla. Bugün başla, yarın değil arkadaşlar. Ama bununla da yetmiyor. Altıncı sır var. Altıncı sır ne biliyor musunuz arkadaşlar? Harekete geçeceksin. Harekete geçeceksin. Şu an bu salondaki insanlara sorsam ne yapmanız gerekiyor? Herkes söyler. İşte kayıt almam, sunum yapmam, ekibimi büyütmem gerekiyor. Tamam ama ne yapıyorsun? Çıkacaksın sahada, harekete geçeceksin. En önemlisi bu. Altıncı madde bu. Harekete geçmek. Ve arkadaşlar son madde, yedinci madde çok önemli. Her gün ama her gün işin için bir şeyler yapacaksın. Hafta sonunu boş geçirmeyeceksin. Bir hafta işe ara verenler var. Bir hafta yemek yemeye ara veriyor musunuz? Vermiyorsunuz. Neden? Çünkü oradan bir ihtiyaç, sevdiğiniz bir şey. Ne bileyim, içecek. Bakıyorum kola içiyor, şu bu. Sigara içenler sigarasını bırakamıyor mesela bir saat, 2 saat, belki bir gün.
O zaman sevdiğiniz işi nasıl bırakırsınız arkadaşlar? Hafta sonu tatili diye bir şey mi var? Ben bu işi 7 gün değil arkadaşlar, gece bile bırakmıyorum. Bana bazıları diyor ya sen hiç uyumuyor musun? Çünkü uyanık olduğum her an daha iyi neler yapabilirim? Ekibim için ne yapabilirim? Kimin sorununu çözebilirim? Sürekli aklımda bu var. İşinizi seviyorsanız her gün işiniz için bir şey yapmanız gerekiyor. Çok ama çok önemli. Ve arkadaşlar bu 7 sır milyonerliğe giden 7 sırdır. Eğer bu 7 sırrı eğer gerçekten anladıysanız ve eğer sadece bir sene uygularsanız belki bazılarınız milyoner olmayacak bir sene sonra. Ama konuşmama başlamadan önce demiştim ya kimler kazancını ikiye katlamak istiyor diye. Vallahi de billahi de tallahi de Allah'ın üç ismiyle yemin ediyorum ki ben yemin etsem babam beni döver. O kadar az yemin eden bir insanım ben. Eğer bu söylediğim 7 şeyi yapın, bir sene sonra kazancınız ikiye çıkacak arkadaşlar. Bu kadar da net konuşuyorum.